Yatmasını istemiyoruz. Bunun da anası babası var sonuçta.
Kalle çekmiş hocam. Hocam bu arada S.W.A.T rolünü yapanlar çok olgun lan.
Anası babasını içeri sorar bu çocuğa, yanlış mıyım?
Beyefendi çok haklısınız da ben şunu sorayım.
Abi SWAT'a alımlar öyle ya.
Abdurrezzak içeri
SWAT'lar güzelmiş ha, hoşuma gitti.
Başım şişti, çok ses var.
Vallahi hoşuma gitti.
üst tarafı mor, alt tarafı mor.
Hocam SWAT'lar bizim içimizden geçti.
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takınır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını esen rüzgarla bir deli sevdaya salar çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem.